Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov'un Karabağ ile ilgili yaptığı açıklamalara Azerbaycan yönetimi tarafından henüz tepki verilmezken, uzmanlar tepki verilmemesi durumunda Ermenilerin daha büyük provokasyonlara imza atacağını söyledi. Lavrov'un açıklamalarını Azerbaycan'dan milletvekili Elman Mammadov, Lavrov'un yalan söylediğini açıkladı. Lavrov'un toplumda önyargılı görüşler yaymaya başladığını ifade eden milletvekili, kılık değiştirmiş ve konuşmuyor. Gerektiğinde içinde tutamayacağı önyargı ve kızgınlığı ortaya çıkarır. Lavrov, Dağlık Karabağ'ın statüsünün ileride ele alınacağını söyleyerek konunun hala gündemde olduğunu gösteriyor. Lavrov, bir yandan Ermeni yetkililere kötü niyetli açıklamalar yapmamalarını tavsiye ediyor. Yıllar boyunca düşünülemez açıklamalarda bulunduğunuz söylenmelidir. Lavrov yine yanlış ve yanlış anlamaları dile getirmeye başladı. Lavrov, Ermeni yetkililerin izinsiz Karabağ'ı ziyaret etmelerinin garip olmadığını söyledi. Ona göre Laçin koridoru Ermenistan'a verildi ve her an Karabağ'a gelip gidecekler. Lavrov'a durumun böyle olmadığı söylenmelidir. Dağlık Karabağ'da yaşayan Ermenilerin Ermenistan ile bağlantısının kesilmesi gerektiğini kimse söylemiyor. Hayır, Azerbaycan Dağlık Karabağ'ın benim bölgem olduğunu söylüyor ve sınırımı geçenlerin benden izin alması gerekiyor. Sayın Cumhurbaşkanı da yaptığı her konuşmada statü meselesinin cehenneme döndüğünü söyledi. Dağlık Karabağ'ın hiçbir zaman ayrı bir statüsü olmayacak ve Azerbaycan sınırını geçen herkes izin alacaktır. Bu ziyaretler geçicidir ve engellenecektir dedi. Milletvekili, Lavrov hem diplomasi alanını hem de hukuku çok iyi ve derinlemesine bilen bir adam. Ama kendisine mal olan düşünceleri dile getiriyor. Kurtarılan bölgelerde gözaltına alınan Ermenilerin, on Kasım'da imzalanan açıklamanın ardından terör eylemi için gönderildikleri biliniyor. Azerbaycan topraklarında bir kimse düşmanın giysilerine yakalanırsa teröristtir, provokatördür. Tutuklandıklarında Azerbaycan hukukuna göre terörist olarak yargılanacaklar. Herkes için ilkesi, ateşkesten sonra tutuklanan sabotajcılara değil, savaş sırasında esir alınanlara uygulanır dedi. Atlas Araştırma Merkezi Başkanı Siyaset Bilimci Elhan Şahinoğlu, Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov'un Karabağ'a ilişkin açıklamalarına karşı tepki verilmesi gerektiğini söyledi. Uzman, açıklamanın Laçin koridoru üzerinden Ermenistan ile Dağlık Karabağ arasındaki hareketi vurguladığını ve bunun doğal olduğunu söyledi. Lavrov, Azerbaycan anakarasının Nahçıvan ile bağları varsa Ermenistan'ın da Dağlık Karabağ ile bağları olması gerektiğini söyledi. Yaklaşım on Kasım açıklamasıyla uyumludur. Lavrov, Ermenistan yetkililerinin Dağlık Karabağ ziyaretlerinde anormal bir şey olmadığını ve bu nedenle Azerbaycan'dan izin verilmemesi gerektiğini söyledi.
Lavrov'a göre Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev altı Ocak'ta yaptığı açıklamada Azerbaycan tarafı buna itiraz etmiyor. Yapılan açıklamada Ermenistan Dışişleri Bakanı'nın yasa dışı yollardan Azerbaycan'a girdiğini ve Rus ordusunun yetkisini aştığını söyledi. Lavrov'un Laçin koridorunu açık tutma konuşmasına resmen tepki vermezsek durum devam edecek, yani Ermenistan'dan herhangi biri Dağlık Karabağ'a gelip provokatif açıklamalar yapacak. Ermenistan ile sınır kontrol edilmelidir, başka yol yok. Dağlık Karabağ Ermenistan'dan gelenler arabalarında silah taşımıyor mu? Kim garanti edebilir dedi. Azerbaycan'da uzmanlar, Türkiye'nin Azerbaycan ile Kars'ta yapacağı tatbikatı değerlendirdi. Askeri uzman Adalet Verdiyev, tatbikatın yapılacağı alanın Dağlık Karabağ topraklarının dağlık bölgelerine benzediği için ordu açısında önemli olduğunu söyledi. Uzman, harekat tiyatrosundaki gerçek savaş, hem de Türkiye Silahlı Kuvvetler ile birlikte bu tatbikatlara katılım, askeri politik açıdan büyük öneme sahiptir. Bu, öncelikle Karabağ'daki varlıklarını artırmak isteyen barış güçlerine bir mesajdır. İkincisi, bu tatbikatlar, ilk karşı saldırıdan sonra yirmi kilometre genişliğindeki cepheyi unutan Ermeni intikamcıların, herhangi bir coğrafi bölgede, iklimde, günün herhangi bir saatinde demir yumruğun hazır olduğunu gösterecektir dedi. Uzman, bu, Karabağ'da Azerbaycan ve Türkiye ile rekabet etmek isteyen güçlere, özellikle Ermenistan'daki savaş sırasında çalılar arasında saklanan intikamcılara verilebilecek en etkili mesaj olacaktır dedi. Karabağ Kurtuluş Örgütü Başkanı Akif Dağ, birleşik bir Turan ordusu kurulmasının günün bir gereği haline geldiğini söyledi. Dağ, A B D, NATO'yu oluşturuyorsa, Rusya yanıt olarak kendi NATO'yu oluşturuyorsa, neden kendi ordumuzu inşa etmeyelim? Bunu yapmaya hakkımız var. Süreçler ona doğru ilerliyor. Yeni bir savaş olsa da olmasa da bu ordu kurulacak dedi. Azerbaycan ile Ermenistan arasında yeni bir savaşın mümkün olduğunu aktaran Dağ, kırk dört gün süren savaş Ermenilerin kusuruyla başladı, barışçıl bir çözümden yanaydık. Ermenistan, iyi niyetimizi zayıflık olarak anladı ve saldırmaya çalıştı. Yeni topraklarımızı ele geçirdi ve cezalandırıldı. Şu anda bile Hankendi, Hocalı, Askeran, Ağdere, Hocavent ve diğer bölgelerde Azerbaycan hükümetinin tam anlamıyla yeniden kurulması gerektiğini anlarsa savaş olmayacak, anlamazsa savaş kaçınılmaz olacaktır. Bu savaş Azerbaycan'ın tam zaferi ile bitecek ve bu zafer Turan ordusunun kurulması da dahil olmak üzere bir sonraki başarımıza ivme kazandıracaktır. Önümüzdeki ay Kars'ta Türk ve Azerbaycan askerlerinin ortak eğitimi Azerbaycan ordusunu güçlendirecek, profesyonelliğinizi biraz artıracak. Ermenistan bunu da unutmamalı. Geçen yaz yaptığımız ortak tatbikatlar, ordumuzun kırk dört günlük savaştaki zaferinde de etkili oldu diye konuştu.
Azerbaycan ordusunun, Dağlık Karabağ'da topraklarını işgalden kurtarmak için yürüttüğü operasyonda iki bin sekiz yüz elli beş şehit verdiği bildirildi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı, yirmi yedi Eylül iki bin yirmide başlayan ve on Kasım iki bin yirmide Ermenistan'ın yenilgisini kabul eden anlaşmaya imza atmasıyla sona eren savaştaki can kayıpları ile ilgili bilgileri güncelledi. Daha önce iki bin sekiz yüz kırk bir olarak açıklanan şehit sayısının, bazı cenazelerin bulunması ve kimliklerinin belirlenmesiyle iki bin sekiz yüz elli beş olarak güncellendiği belirtildi. elli askerin kayıp olduğunu duyuran bakanlık, defnedilen şehit askerlerin listesini de kamuoyuyla paylaştı. Azerbaycan ordusunun yirmi yedi Eylül iki bin yirmide başlattığı operasyonda, beş kent merkezi, dört kasaba ve iki yüz seksen altı köyün kurtarılması üzerine Ermenistan yenilgiyi kabul etmiş, işgal altındaki Ağdam, Laçin ve Kelbecer illerini de boşaltacağını taahhüt eden anlaşmaya imza atmıştı. Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Azerbaycan Cumhuriyeti Hükümeti arasında tercihli ticaret anlaşmasının onaylanmasına yönelik karar resmi gazetede yayımlandı. Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de yirmi beş Şubat iki bin yirmide imzalanan anlaşmaya göre, taraflar arasında anlaşmada yer alan bazı ürünlerde mevcut tarifelerin indirilmesi ya da kaldırılması ve tarife dışı engeller ile tarife benzeri engellerin kaldırılması, iktisadi ilişkilerin ahenkli şekilde gelişmesi yoluyla ticaretin güçlendirilmesi ve teşvik edilmesi, elverişli adil rekabet koşullarının yaratılması ve ticaretin sürdürülebilir büyümesi için daha öngörülebilir ve güvenli ortamın yaratılması amaçlanıyor. Ticari ilişkileri güçlendirmeyi hedefleyen anlaşmanın uygulanmasıyla kat edilecek gelişmelerin gözlenmesi için anlaşmaya taraf temsilcilerden oluşan bir ortak komite de kuruldu.